Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper Ayı'da dev parkurun yerini göstereceğiz. Yani yerini derken bitireceğim. <laughs> Elime oyunda bug oluştu bu arada, onu ben yapmadım. Ya. Tamam. Bu parkuru nasıl bitireceğimizi göstereceğiz. Zaten arkadaşlar şu toplu yerden sonrası basit. Ben robot süpürgeye falan bulaşmadan yapıyorum. Aslında onları da bulaşarak yapsak güzel olmaz mı? Neden sayıcı açmadım? Ben ne yapayım? <coughs> Ben de orayı yapamam. Ne oluyor bana? Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Sarma, sarma, sarma. Bu arada arkadaşlar nasıl ses yapılıyor? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Bir tane ses, bir tane şarkı var aklımda da. Kendim kurdum. Burada yorumlarınızı okuyorum. Buradan direkt şöyle atlarsak aynen. Buradan şuraya çekebiliriz. Zaten buraya kadar basit. Benim zorlandığım tek iki tane yer var. Oraya da zaten geldik. Şurada bazen benim ayı tutunmayı unutuyor. Neyse ben tekrar oraya gidip geliyorum. Neyse arkadaşlar geldim. Hemen buradan şuraya çıkıyoruz. Benim zorlandığım yerlerden bir tanesi burası. Artık da o kadar zor değil. Bir de burası vardı. Burasında artık böyle. Hadi sek şuradan çık. Arkadaşlar buradan da buraya çıkabiliyorsunuz. Zorlandığım yerler çok, çok hızlıca yaptım çünkü artık ben burayı bitirdiğim için zaten ekran fotoğrafımı da bitirdiğim şeyi. Hem buraya çıkıp şöyle şuraya tamam. Buraya atla. Aferin. Oha, taçın içinden geçebiliyoruz zannettim ben. Satma satma sigara.
Bir de labirent var. Onu da artık yani tabii ki de zor olacak labirentte. Yani çünkü en sonları ondan sonrası birazcık basit. Yani şurada atla atla. Bu galiba en uzun videom olacak. Of. Burası. Burası da basit aslında ama. Arkadaşlar hemen şuraya çıkıyoruz. Ya şu şey çok saçma. Keşke bir atlayışta buraya tırmanabiliyor olsak da iki atlayışta taşı olsun. Çok zor değil aslında ama neden oldu bilmiyorum. Ha. Galiba biraz buzlu orası. Arkadaşlar buraya geldim. Labirent. This is the end. Burada unutmayın ha. Şu an videoyu durdurup yorum nasıl yorum ne alaka? Şey nasıl yapılır? Onu yazın. Neydi onun adı? Ses nasıl yapılır onu yazın. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burası birazcık zor. Ya humba. Tralala. Siz orayı bilebiliyor musun? Ya humba tralala diye. Buradan büyük ihtimalle şuraya atlayacağız. Aynen. Buradan ne yapacağız? Burada galiba yol yok. Şurada var. This is the end. Yes. Yes. Sek. Heh, sekti. Aslında ben bu yoldan gitmedim. Farklı bir yoldan gittim. Şu nerede o? Nerede? Ha, şuradan gittim. Şuradan böyle. This is the end. Çok zor. Tek sözüm bu. 5 dakikada vardım ya buraya kadar. Neyse ben oraya kadar gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Aslında çok büyük bir sıkıntı değildi. Çünkü kısaltmalardan kullandım. Çok iyi gidiyorum maşallah.
Maşallah maşallah. Maşallah. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar vardım. Lan. Ben bunu açtım. Dünyamda neden kapalı? Yo var. Bilmem. Video bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Diğer video için bekleyin.